هذا التيجو الأرجنتيني.
Yılanlar ve türlerini tanımak ve onlarla mücadelede korku bariyerlerini kırmak amacıyla başkent Bağdat'taki El Zavra Parkı'nın bahçesinde Sürüngen Yetiştirme Meraklıları Festivali düzenlendi. Festival IQ Sürüngen ekibi tarafından gerçekleşti. Festivalde birçok kertenkele ve diğer sürüngenlerin yanı sıra farklı boyut ve şekillerde çeşitli yılan türleri de sergilendi. IQ Sürüngen ekibi koruyucusu Visam El Bağdadi düzenlenen festivalle ilgili şöyle konuştu.
احنا كفريق وهواة لتربية الزواحف كل أنواعها ذوات الدم البارد.
Tüm yılanlar zehirli ve ölümcüldür. Boyutları büyüdükçe kendilerine yaklaşan herkesi öldürebiliyor ve tehlikeli oldukları yönünde yaygın bir inanış vardır. Bu da gerçeğe aykırıdır. Bu sürüngenlerin insanlara hiçbir zararı yoktur.
Sürüngen tutkunlarının yoğun katılımına sahne olan festivale yılan ve piton yetiştirme meraklısı çocuklar da katıldı. Omuzunda büyük bir kertenkele taşıyan ekip üyesi Ali Abdülhüseyin ise şunları söyledi.
التيجو من فصيلة.
Bu tür kertenkeleler insanların besleyebileceği ve yetiştirebileceği evcil hayvanlardır. Kedi ve köpek gibi insanların aşina olduğu diğer hayvanlardan çok daha az tehlikelidirler.